Günaydın arkadaşlar. Saat şu anda 5.30. 6'da gemi var. Sokak lambaları daha yanıyor. Öyle dedim. Sokak lambaları da söndü. Horoz ötüyor şimdiden ama. Erdek'ten İzmir otobüsüne bineceğim. Şu anda Avşa Adası'ndayım. Giderken yolculuğumu size buradan nasıl gidileceğini göstermek istedim. Burada sabah saat 6'da bir de akşam 4'te var Erdek'e. Şu anda. Evet arkadaşlar. Şu anda Balıklı iskelesindeyiz. Şimdi yeni Erdek'te indik. 2 saat 40 dakikalık bir yolculuktan sonra şimdi otobüse yetişmeye çalışıyorum. Saat 9'da İzmir otobüsüne bineceğim.
İzmir Buca'da Hasanağa Parkı'ndayım. Buradaki devasa ağaçları size göstermek istedim. Gerçekten çok güzeller. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım yolculuğumda çektiğim görüntüler hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.